Herkese merhaba, ben Çağrı. Merak Listesi'ne hoş geldiniz. Bu hafta böyle biraz daha Doğu felsefesine yaklaşalım ve Lao Tzu, Lao Zi, Lao Tzu, Lao Tzu, Lao Chi. Artık hani bunun farklı okumaları var anladığım kadarıyla ve hani baktığımda okunuşun aslında Lao Tzu tarzında bir şey olduğunu anlayabiliyorum. Doğru okunuşun Lao Tzu olduğunu yazıyorlar ama emin değilim tabii ki böyle mi söyleniyor ama aslında Çin felsefesinde yaşlı anlamına gelen Lao ve üstad anlamına gelen Zi'nin birleşiminden yaşlı filozof olarak, yaşlı bilge olarak adlandırılan Lao Tzu'ya dair bir şey anlatayım istiyorum. Ama tabii ki ben şu anda bir felsefe tarafından bunu ele alacak kadar çok içeriklerini bilmiyorum. Yani Lao Tzu aslında kendi yazdığı seksen bir öğretiden oluşan Tao Te Ching kitabında yazarı. Kendisi aslında öğretilerini bu kitap aracılığıyla herkese buluşmasını sağlamış ve Çin felsefesinde temelini oluşturan kişilerden birisi. Hatta böyle hani aynı zamanda aslında dünya üzerinde pek çok yerde farklı insanlar, hani mesela Buda'nın Dharma yarattığı dönemde keza Antik Yunan'da felsefe oluşurken bir taraftan da aslında Çin felsefesinde Lao Tzu var. Ve Lao Tzu Tao düşüncesinin aslında Taoculuğun da temelini atıyor ve Taoculuğu aslında yaymaya başlıyor. Şimdi tarih olarak da baktım böyle hani aslında ne zamanlar yaymış falan diye ama ben buralara hiç girmeyeceğim. Çünkü bu tarafta ilgili evet yani bir şey okuyabiliriz, Wikipedia açıp hemen bakabiliriz bunlara ama ben Lao Tzu'nun felsefesini tam olarak içselleştirdim ve onun aslında bu felsefi görüşünü anlatmak için de diğer kaynaklarla eleştirel olarak bakabilecek bir bilgiye sahip olduğumu düşünmüyorum. O yüzden ben aslında Tao Te Ching'i okurken aldığım notlardan yola çıkarak sizinle on tane aslında onun düşüncesini paylaşmak istiyorum, felsefesini paylaşmak istiyorum. Pek çoğunu zaten etrafta görmüş olabilirsiniz ama benim de hayatımı etkileyen şeylerin pek çoğu var. Daha önce Stoacılıkla ilgili böyle bir şey paylaşmıştım. İşte aynı zamanda son dönemin çok popüler insanlarından olan Jordan Peterson'ın da aslında kitabından da alıntılar paylaşmıştım. Yine böyle bir şey olsun ve yine sizinle bunları paylaşayım istedim.
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
Ben çok keyif aldım ve merak ediyorum siz neler düşüneceksiniz bu cümlelerle ilgili. Tabii buna geçmeden önce çok ünlü bir hikayesi var. Ben bu hikayeyi daha önce duyduğum zaman aslında Lao Tzu'ya ait olduğunu bilmiyordum. Ama sonra Lao Tzu'nun olduğunu öğrenince de aa ne güzel falan olmuştu. O yüzden belki bildiğiniz bir hikayeyle başlamak istiyorum. Lao Tzu bu hikayesine karar vermenin bilgeliği diyor. Belki duymuş olabilirsiniz hikayeyi ama hikaye kabataslak şöyle geçiyor. İşte bir köyde yaşlı bir adam varmış. Çok da fakirmiş ama bunun çok güzel bembeyaz bir atı varmış. O zamanki imparator onun atını inanılmaz kıskanırmış.
Ve öyle dillere destan bir atmış ki gerçekten ülkenin her yerinden de herkesin ilgisini çeken bir at. İmparator hazinesinin büyük bölümünü de vaat ederek bu atı almak istiyor ama ihtiyar vermiyor. Hatta şöyle bir cümle kuruyor, diyor ki bu at bir at değildir benim için. Bir dost, insan dostunu satar mı diye söylüyor imparatora. Bir sabah kalkmış ki at yok. Köylüler yaşlının etrafına toplanmışlar. At kaybolmuş. Demişler ki buna, ah seni ihtiyar bunak. Bu atı sana bırakmayacakları, çalacakları zaten belliydi. İmparator istediğinde verecektin, satacaktın. Ömrünün sonuna kadar da beyler gibi rahat rahat yaşayacaktın. Şimdi ne param var ne de atın. İhtiyar demiş ki karar vermek için acele etmeyin. Sadece at kayıp deyin demiş. Çünkü gerçek olan bu. Ondan ötesini henüz kimse bilmiyor. Sadece sizin yorumunuz ve verdiğiniz bir karar var. Atımın kaybolması bir talihsizlik mi yoksa bir şans mı? Bunu henüz bilmiyoruz. Çünkü bu olay henüz bir başlangıç. Arkasının nasıl geleceğini kimse bilemez. Köylüler tabii bunun üzerine gülmüşler, kahkahalar atmışlar, dalga geçmişler. Aradan bir on on beş gün geçmiş. Bir anda at bir gece ansızın dönüvermiş. Ve dönerken tek başına değil yanında on tane daha vahşi at getirmiş. Böylece bir anda ihtiyarın hem beyaz atı, o dillere destan atı, hem de on tane daha atı olmuş. Bunun üzerine köylüler ihtiyarın etrafına toplanmışlar. Demişler ki özür dileriz, hani sen haklıymışsın. Sen demişler hani haklı çıktın, atın kaybolması bir talihsizlik değil, aslında büyük bir şansmış. Senin başına devlet kuşu kondu minvalinde cümleler kuruyorlar ve ne kadar çok atın oldu diyorlar. Bir taraftan da kıskanıyorlar. Ve yaşlı adam diyor ki karar vermek için acele ediyorsunuz. Sadece atın geri döndüğünü söyleyin. Bilinen gerçek bu. Ondan ötesinin henüz getireceğini kimse bilmiyor. Bu daha başlangıç. Tekrar da aynı cümlelerini ifade ediyor. Aradan bir hafta geçmeden vahşi atları terbiye etmeye çalışan yaşlının oğlu, hatta tek oğlu bir attan düşüyor ve bacağını kırıyor. Evin de geçimini sağlayan, bütün aslında işlerini yapan kişi de bu ve bir süre boyunca da uzun süre boyunca yatalak kalacak. Bunun üzerine köylüler ihtiyarın yanına geliyorlar. Diyorlar ki yine haklı çıktın yaşlı amca. Bu atla, bu atlar yüzünden tek oğlunun bacağı kırıldı. Uzun süre kullanamayacak. Oysa sana bakacak başkası da yok. Şimdiden eskisinden daha fakir, daha zavallı oldun demişler. Tabii ki yaşlı adam demiş ki siz erken karar verme hastalığına tutulmuşsunuz. O kadar acele etmeyin. Oğlum bacağını kırdı, gerçek bu. Ötesi sizin verdiğiniz bir karar, yorum. Ama acaba ne kadar doğru bunu bilmiyoruz. Hayat böyle küçük parça haline gelir. Ondan sonra ne olacağını da kimse bilemez. Birkaç hafta sonra düşmanlar inanılmaz büyük bir orduyla ülkeye savaş açmışlar. Bunun üzerine hükümdarın emriyle beraber eli silah tutan tüm herkes askere çağrılmış. Gelen askerler de köydeki bütün gençleri toplarken bacağı kırık olduğu için onlara yük olacağını düşünerek ihtiyarın oğlunu yanına almamışlar. Bütün köy yas halinde yaşlı amcaya bakmışlar. Yine haklı olduğunu kanıtlandı demişler. Oğlunun bacağı kırık ama hiç değilse yanında. Bizimkiler çoktan savaşa gittiler ve belki de geri dönmeyecekler.
Senin oğlanın bacağını kırması talihsizlik değil, aslında büyük bir şansmış meğer demişler. Yaşlı amca tekrar aynı cümleyi kurmuş. Biliyorsunuz bu cümleyi artık. Siz erken karar vermeye devam edin. Oysa ne olacağını kimse bilmez. Bu yine sizin yorumunuz. Bilinen tek gerçek var. Benim oğlum yanımda, sizinkiler de savaşta. Ama bunların hangisi talih, hangisi şanssızlık bunu kimse henüz bilmiyor. Lao Tzu bu hikayesi anlattıktan sonra da şöyle bir yerden devam etmiş aslında anlatımına. Diyormuş ki acele karar vermeyin. O zaman sizin de herkesten farkınız kalmaz. Hayatın küçük bir parçasına bakıp tamamı hakkında karar vermekten kaçının. Karar aklın durması halidir. Karar verdiniz mi akıl düşünmeyi, dolayısıyla gelişmeyi durdurur. Buna rağmen akıl insanı daima karara zorlar. Çünkü gelişme halinde olmak tehlikelidir. İnsanı huzursuz yapar. Oysa gezi asla sona ermez. Bu bir yolculuk. Bir yol biterken yenisi başlar. Bir kapı kapanırken başkası açılır. Bir hedefe ulaşırsınız, daha yüksek bir hedefin hemen oracıkta olduğunu görürsünüz ve yolculuk devam eder. Bana bu hikaye çok önemli ve çok iyi geliyor. Gerçekten şu cümle çok güzel değil mi? Karar aklın durması halidir. Çok güzel anlatıyor. Lao Tzu'nun bu Tao Te Ching kitabında da, anlatılarında da, dilden dile de gelen çok fazla şey var. Onun hatta pek çok şey onun değilse de onun gibi atıflarda bulunan da çok fazla kaynak var. Ama gerçekten anlatısı büyüleyici geliyor bana. Bu hikayeyi de sizinle paylaşmak istedim çünkü gerçekten bence karar vermek üzerine, karar almanın aklın durması haline olduğunu, bir karar verdiğimizde de aslında tüm olasılıkları kapattığımıza dair bence çok güzel bir şey. Şimdi ben bunları söyleyince Lao Tzu'nun başka neler söylemiş diye de aldığım notlarda şunlar var. Cümleler böyle. Biraz hızlı ve belki de kısa geçeceğim bu tarafı sizin için. Biraz böyle yorumlamaya da çalışacağım. En sevdiğim cümlelerinden bir tanesi şu. Çamurlu su durmaya bırakıldığında berraklaşır diyor. Biz genelde karar vermekten ya da anın içerisindeyken çamurlu suyu görüyoruz hep, bulandığını görüyoruz. Ama beklemek için o kadar sabrımız yok. Oysa beklediğimizde her şey gerçekten de berraklaşıyor. Bana bu anda kalmayı hatırlatıyor. Bir şey yaşandığı zaman o telaşa kapılıp koşmaya başlayınca anı göremiyoruz. Oysa gerçekten biraz vakit bırakıp durduğumuzda berraklaşmaya başlıyor pek çok şey. Ve yavaşlamak genelde <laughs> daha hızlı olmak demek oluyor. Daha verimli olan oluyor, daha doğru olan oluyor. O yüzden çok basit ama çok güzel bir söz. Ne düşünüyorsunuz? İkinci cümlesi ise başkalarının ne düşündüğünü önemseyin ve her zaman tutsak olacaksınız. Başkalarının düşündüğüne göre yaşamak gerçekten bizi kendi zihnimizde tutsak kalıyor.
Böyle başka ne düşünür diye beklediğimiz anlarda gırtlağımızda bir ağrı kalabiliyor. Çünkü söylemek istiyoruz ama söyleyemiyoruz. O yüzden başkalarının düşüncelerini önemsemek büyük bir tutsaklık oluyor. Bir başkasına şöyle diyor. Eğer depresyondaysanız geçmişte yaşıyorsunuz demektir. Endişeliyseniz gelecekte yaşıyorsunuz demektir. Huzur içindeyseniz şimdiki zamanda yaşıyorsunuz demektir. Anda kalmanın, mindfulness'ın, durumlara aslında odaklanmak çok güzel. Çünkü genelde zihnimiz hep geleceğe doğru giderken aslında hep geçmişte kalan bir taraf var. Benim de hep aklıma şu getiriyor. Hani Türkiye gibi bir tarafımız Avrupa'da, bir tarafımız Asya'da. Sanki bir ayağımızı Asya'ya atmışız, bir ayağımızı Avrupa'ya ve o aralık hep açılıyor ve hiçbir zaman aslında ne oradayız ne burada. Zihnimizle geçmiş ve gelecek arasına giderken şimdi hep ıskalıyoruz. Ve bu da çok huzursuz bir hareket. Bir diğeri de, dördüncüsü ise kendine inananın başkalarını ikna etmeye ihtiyacı yoktur. Genellikle biz kendimizi ikna etmekten çok başkalarını ikna etmeye çalışıyoruz. Onların bizim hakkımızdaki düşüncelerine odaklanıyoruz. Oysa gerçekten kendimizi ikna etmek, kendimize bakmak, kendimize bağ kurmak, kendimizi anlamak çok çok daha önemli. Çünkü kendimizi ikna ettiğimizde, kendimizi anladığımızda zaten bize inanan, bizi anlayan, bizden ilham alacak kişiler zaten etrafımızda oluyorlar. Ve o zaman müthiş bir etkiye sahip oluyoruz. Zaten güç böyle bir şey değil mi? Kendi gücümüzü başkasına vermemiz demek aslında. Başkalarını ikna etmeye çalışmak. O yüzden kendi gücümüzü elimize almayı hatırlatıyor bana bu sözü. Beşincisi ise hayat bir dizi doğal ve kendiliğinden değişimlerdir. Onlara direnme. Bu sadece üzüntü yaratır. Gerçek, gerçek olsun. Her şeyin doğal bir şekilde ileriye doğru, istedikleri şekilde akmasına izin ver. Gerçekten biz diretiyoruz. Ben daha önce de söylemiştim. Tutunuyoruz bir şeylere, direnç gösteriyoruz ve bu aslında hiç de iyi bir şey olmuyor. Çünkü direnç gösterdikçe, o tutundukça aslında olabilecek olasılıklardansa tek bir şeye kanalize olmuş oluyoruz ve o direnç de sanki böyle suda gerçekten de terse kürek çekmek demek oluyor ve sadece acı veriyor. Olanı etkilerken olabilecek olan güzel şeyleri de kaçırmamıza sebep oluyor. Altıncısı ise şöyle diyor. Eğer tüm insanlığı uyandırmak istiyorsanız önce kendinizi uyandırın. Dünyadaki ıstırabı ortadan kaldırmak istiyorsanız önce kendinizde olumsuz olan her şeyi ortadan kaldırın. Gerçekten kendimize odaklanmak için, kendimize bakmak için önce kendimizde bir şey başlatmak gerekiyor. Yani işte son dönemde Stutz belgeselinden birkaç şey paylaşıyorum. Orada zaten bir piramit çiziyor Phil Stutz ve diyor ki bizim her şeyimiz aslında üç temel üzerinden gider diyor.
göstergeleri vardır ki bunu bültenimde de paylaştım. Kendimizle ilişkimiz, insanlarla ilişkimiz, bedenimizle ilişkimiz, insanlarla ilişkimiz ve kendimizle ilişkimiz. Kendimizle ilişkimiz aslında bana çok temel geliyor. Çünkü kendimizi anlamadan başkalarını anlamamız zaten mümkün değil. O yüzden genelde kendimizin içerisine dönmeye başladığımızda da kendimizi ne kadar iyi tanımaya başlarsak başkalarını o kadar iyi tanımaya başlıyoruz. O yüzden her şey yine bizde bitiyor. <laughs> Çok böyle klişe bir söz ama gerçekten böyle oluyor. Yedincisi ise şöyle. Kelimelerdeki nezaket güven yaratır. Vermedeki nezaket ise sevgi yaratır. Düşüncedeki nezaket ise derinlik yaratır. O derinlik bana çok önemli geliyor. Çünkü gerçekten kelimelerimizdeki nazikliğin yarattığı güven, ki beni şu an podcast'ten buradan dinliyorsunuz. Büyük ihtimalle kulağınızdayım şu anda ve yürürken, ev işi yaparken, arabadayken merak ediyorum bu arada nerede beni dinliyorsunuz diye onu da yazarsanız sevinirim. Hatta çalışırken dinleyen arkadaşlar var. Onlar da arada söylüyorlar. Onu da benimle paylaşın bu arada. Kelimelerdeki nezaket gerçekten güven yaratıyor, kibarlık. Ve vermedeki nezaket gerçekten sevgi yaratıyor. Yani böyle bir, bir verdiğinin diğer elin görmeyecek sözü var ya, onun gibi aslında bu. Sadece vermek, içten vermek, kalpten vermek çok zor bir şey. Ve sevgi gerçekten burada yaratılıyor. Pazarlıksız, ikilemsiz, ikirciklik olmayan bir sevgi biçimi aslında bana çok ulvi geliyor, çok güzel gelen bir şey. Ve düşüncedeki nezaket de gerçekten derinlik yaratıyor ve bu çok zor. Düşüncelerimize çok kıskancız. Başkalarına karşı daha kötü şeyler, sert şeyler düşünebiliyoruz. Bu hep beni şaşırtıyor ama kendime de bunları düşünürken buluyorum sürekli. Belki sen de öylesindir. Ne dersin? Sekizincisi ise şöyle. Zaman yaratılmış bir şeydir. Zamanım yok demek, istemiyorum demek gibidir diyor. Gerçekten de öyle değil mi? Zamanımız yok. Hepimiz çok yoğunuz. Herkes koşturuyor ve hiçbir şey yetmiyor. Ama zaman aslında gerçekten insan icadı. Bizim belli bir şey ölçmek için kullandığımız bir birim. Ama biz genellikle zamanım yok derken kelimelerin gücü, kelimelerin sihrinden bahsetmiştim Abrakadabra'da. Biz aslında gerçekten bunu yaratıyoruz. Oysa zaman yaratmak istediğimizde alanı genişletebiliyoruz ve zamanın akışı değişebiliyor, daha yavaş olabiliyor ve yetişebiliyoruz. Ama zamanım yok demek, bir taraftan çok meşgulüm demek iyi hissettiriyor bize. Çok önemli işler yapıyoruz gibi hissediyoruz. Ama gerçekten öyle mi? <laughs> Açıkçası bilmiyorum. Ama zaman gerçekten yaratılmış bir şey derken Lao Tzu'ya çok katılıyorum. Dokuzuncusu ise, hatta şey hatırladım böyle. Sun Tzu'nun Savaş Sanatı kitabını hatırladım bu cümlede de. En iyi dövüşçü asla öfkelenmez. Gerçekten öfke aslında iyi bir şey değil.
Değil mi? Çünkü savaşırken aslında bizi engelleyen şeylerden bir tanesi. Genelde çoğu filminde gördüğümüzde çok öfkelenen kişi genelde de kötü karakterler öyle yapılır. Öfkesinden gözü döndüğü için aslında hiçbir şey beceremez. Normalde çok yeteneklidir, çok beceriklidir. Ama o anda öfkelenir ve öfkesine yenik düştüğü için karşısındaki rakibe de yenilir. O yüzden bunu da çok sevmiştim. Sonuncusu şöyle. Eğer zihnini düzeltirsen hayatının geri kalanı olduğu yerlere, parçaları her şey yerli yerine oturacaktır diyor. İlginç değil mi? Zihni düzeltmek. Of. Ve gerçekten zihnimizi düzeltmeye çalışmak, benim için mindfulness yapmak, tüm egzersizler sizle burada podcast'te paylaştığım konular, kırılganlığı konuşmak, zorlandığım anları paylaşmak, duyguları tanımak, zihnimizi gerçekten düzeltmeye çalışmak çok uzun bir yolculuk. Çok uzun bir yolculukmuş. Ve bu yolculuk aslında bir taraftan çok keyifli. Çünkü keşfedilecek çok fazla şey var. Kendimize dair zihnimiz o kadar güzel ki, ama bir taraftan hep bunu söylerim. Zihin aptaldır diye. Çünkü zihnimiz çok kolay bir şeylere kanıyor. O yüzden ne söylersek onu olabiliyoruz. Ne söylersek onu düzeltebiliyoruz. O yüzden zihnimize odaklanıp onu düzeltmek istediğimizde gerçekten de dikkatli olduğumuzda çok müthiş şeyler yaratabiliyoruz. Ondan sonra zaten hayatımızdaki her şey yerli yerine oturuyor. Ya da en azından şuna doğru gidiyoruz. İstemediğimiz, düşünmediğimiz şeyler olursa da onları aslında olduğu haliyle kabul etmeye başlıyoruz. Ya da Stoacıların dediği gibi kendimizi öyle bir şekilde hazırlamalıyız ki her türlü olasılığı, kötü olasılığı düşünüp onlar olduğu zaman da zaten düşündüğümüz için onlarla ilgili nasıl mücadele edeceğimize dair yöntemler düşünebiliriz. Bu da yine Stoacılıktan geldim. Ama konu aslında Lao Tzu'nun hikayesiydi, öğretileriydi. Ve ben gerçekten Taoculuğu seviyorum. Stoacılığa da çok yakın buluyorum. Ama dediğim gibi bölümün başında ben bu konuyu felsefi bakımdan eleştirecek ya da felsefi bakımdan yorumlayacak kadar kendimi yeterli gördüğüm bir alan değil. Ama gerçekten bu öğretilerin, en azından cümlelerin bazı noktalarda bana çok iyi hatırlatmalar olduğunu biliyorum. En azından baktığım zaman bana çok iyi geliyor. Çok anlamlı geliyor ve kendime arada bir tekrarladığım, söylediğim şeylere dönüştüler. O yüzden çok seviyorum. O yüzden bu bölümde sizinle bunları paylaşmak istedim. Merak ediyorum. Bunlar nasıl geldi? Sizin için bu cümlelerden hangisi gerçekten aa daha önce duymamıştım ve çok iyi geldi dediniz? Ya da bu cümleler size neler hissettirdi, neler düşündürdü? Onları benle Küpeli Çağrı hesabından paylaşırsanız çok ama çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim ve her zaman söylediğim gibi bence en önemli şeylerden bir tanesi o. Merakla kalın. Hatta çocuk merakıyla kalın. Başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun? Neyi merak ediyorsun?
Meraklı biri misin? Merakını nasıl gidereceksin?